Herkese merhaba, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün yanımda dershanemizin geçen yılki mezunlarından Ceren var. Ceren hoş geldin.
Hoş buldum.
Ee, önce bir kendini tanıtabilir misin?
Tabii ki. Adım Ceren, Bahar'ın dediği gibi. Geçen yıl Entropy'den mezun oldum. Şu an Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi'nde endüstriyel tasarım bölümü okuyorum.
Ee, öncelikle farklı bir üniversite, farklı bir bölüm. Böyle genelde Boğaziçi'ler falan döndüğü için burada. Ee, okul nasıl? İlk onu sormak istiyorum. Hani Mimar Sinan bu güzel sanatların baş tacıdır ya, onu sormak istiyorum.
Aynen öyle. Şimdi öncelikle şöyle söyleyeyim. E, Mimar Sinan zaten hani bildiğimiz gibi tarihten de kalmalı. Çok hani köklü bir okul. Yani benim de bu üniversiteyi tabii tercih etmemin sebebinde biraz da adı da vardı. E, bu bölüm şöyle iyi. E, akademik kadrosu olsun, işte eğitimi olsun falan. Hocalar genelde hani çok fazla e, deneyimli, bölüm hakkında çok bilgililer ve bu yüzden hani Mimar Sinan'da ben bunu çok görüyorum. Yani öğrenciler de çok farklı. Mesela çok değişik giyinenler oluyor. İşte değişik tarz. Zaten herkesin saçı başka bir renk yani bizim okulda. Onun için çok farklı bir ortam. Yani liseden de alışık olmadığım bir ortam. O yüzden gayet mutluyum yani okuldan. Çok mutluyum.
Ee, peki Mimar Sinan'ın bir e, yetenek sınavıyla alan bölümleri var, bir de Y K S ile alan bölümleri var bildiğim kadarıyla. Sen hangisiyle girdin veya bir fark var mı arasında o bölümlerin? Onu biraz bahsedebilir misin?
Aynen. Şimdi şöyle, e, Mimar Sinan beş yıl öncesinde benim girdiğim bölüme e, yetenek sınavıyla alıyordu. Çünkü çok çizime dayalı. Yani biz şu an yani e, bütün neredeyse her hafta deli gibi çizimler yapıyoruz. Bu yüzden yetenek sınavıyla alınıyordu. Fakat işte beş yıl önce bir karar alındı ve bu bölüme artık e, normal YÖK sistemiyle, sınav sistemiyle giriş olduğu şey yapıldı. E, bu yüzden de hani ben üniversite puanımla girdim, yetenek sınavına girmedim. Ama tabii Mimar Sinan'ın hala o bölümleri var işte grafik tasarımıdır, başka bölümleri hala yetenek sınavıyla alınıyor.
Hı hı.
Ama benim bölümüm şu an e, sınav sistemiyle girişe açıldı.
Peki herhangi bir şekilde bölüme yetenek sınavına girilmemesinin kötü bir sebep, yani şeyini gördüm, sonucunu gördün mü sen okulda? Yani bölümdeki insanlar yapamayıp bölümde olan var mı? Bununla ilgili bir sıkıntı yaşıyor musunuz?
Tabii ki ya tabii ki zaten hani şu şu an olarak genel olarak bir problem aslında. Yani insanlar işte bu puan sisteminden dolayı işte istemediği bölümlere ya da tuttuğu bölüme girdiği için genelde zaten bu problem çok oluyor. Bizim yani benim gördüğüm şey aslında şu. Yani e, çok fazla bölümle alakası olmayan insanlar tabii ki var. E, ama tabii çizimden çok şimdi mesela ürün tasarımı diye bir dersimiz var. İşte bu ürünü çizmekten çok mesela ürün hakkındaki bilgimizi soruşturuyorlar. İşte hocalarla iletişim kurarken de bu çok önemli oluyor. Ama mesela tabii çizemeyen insanın bir motivasyonu da olmuyor. Yani hatta ben işte birkaç tane insanla tanıştım. Onların hiçbiri bu bölüm hakkında bir bilgisi olmayıp da gelen. Şimdi onların tabii işi biraz hani zorlaşıyor. Çünkü motivasyonları olmuyor, çok istemiyorlar bölümde kalmak onun dışında. Ama tabii ki de hani çizimi seven mesela ben çok seviyorum ve bu yüzden de o yüzden bu bölümde zaten çok mutluyum.
Hı hı.
Ee, peki o zaman çizimi çok sevdiğinden bahsetmişken hazır bunu sorayım. Senin hep hedefinde böyle çizimle ilgili bir bölümün vardı. Çizime hobiyle mi başladın? O geçmişini birazcık bize bahsedebilir misin geçmişinden?
Tabii ki. Ya şimdi aslında şöyle, ben çizimi çok uzun süredir yapmıyorum. Ben üç dört yıldır falan yapıyorum ben çizimi. İlk başta e, hobi olarak başladım. Ya zaten ben işte küçüklüğümden beri işte böyle bir şeyleri katlayıp böyle bir şeyler yaratmak falan. Hep o yönlerde kendimi çok geliştirmeye hani dayalıydım. E, son üç yıldır da işte ilk dövme işiyle başladım. İşte bu dövmelere e, ilgi duymaya falan başladım ve sonra işte tasarım yapmaya başladım. Elle küçük çizimler, işte tuvallere böyle daha çok sanat kısmına yani daha doğrusu hobi olarak başladım. Ee, ve bu bölümü e, belki çoğunuz duymamışsınızdır ama ben işte geçen yıl bu sınava hazırlandığımda burada e, araştırmak istedim. Yani aslında kafamda mimarlık vardı benim. Çünkü hani çizim deyince insanın aklına en hani basitinden mimarlık geliyor. Ama ben araştırdım ve dedim ki hani ben evet mimarlık biraz daha bana uzak geldi. Çünkü hani normal bir bina işte yok işte içerik olarak falan çok uymadı bana. Sonra bu bölümü buldum. Endüstriyel tasarım. İşte çok hani e, çok dallı bir bölüm aslında. Yani bu işte bildiğiniz grafik tasarımıdır, işte oyun animasyonlarıdır falan. Hani çok böyle e, açılacak bir bölüm aslında. Yani okuduğun şeyi çok olmuyorsun. Yani ne istiyorsun? İşte istiyorsan araba tasarla, işte istiyorsan bir iç dekorasyon yap, koltuğundan bile tut yani her türlü şey yapabiliyorsun.
Hı hı. Yani çok yönlü.
Aynen öyle. İşte ben de hani çok rahat olacağımı düşündüm bu konuda. Çünkü çok seviyorum yani çizmeyi başından beri.
Evet.
Ya sınava çalışırken bile hani benim tek böyle işte ara vermem işte ya bir resimdi ya da işte piyano çalıyorum. İşte bir de piyanoydu. Onun dışında hiçbir aram yoktu yani.
Ee, sınava hazırlanma sürecinden bahsettin. Direkt oraya bağlayayım o zaman şimdi. Sınava hazırlanma süreci nasıldı? Çok stresli, Covid dönemi.
Evet.
Ondan biraz bahsedebilir misin?
Tabii ki bahsederim. E şimdi tabii hep arkadaşlarımı görünce hep diyorum ki yani geçen yıl biz bu dönemde nasıldık yani hep bunu düşünüyorum. E şimdi de ben e, lisede e, Fransız lisesinde olduğum için hani böyle çok çalışan bir insan değildim açıkçası. Ben bunu açıkça söyleyebilirim. Sürekli oturup test çözen işte falan filan. Bir tek işte yazılara böyle son gün çalışıp girip işte ortalama yüksek tutma amacım böyleydi yani.
Çoğumuz öyleyiz zaten lisede.
Sonra işte hani benim aslında en büyük motivasyonum ilk burası yani entropi olmak dışında e, bir hedefimin olması oldu. Yani ben buraya girmek istiyorum ve ben ileride bunları yapmak istiyorum. Zaten hani bunu belirlediğiniz zaman hani önünüze hiçbir şey geçemiyor. Evet, çok zor bir sistem. Yani ben geçen yıl şöyle, ben buraya e, bir buçuk yılda işte on birinci sınıfın sonunda geldim bir arkadaşımın tavsiyesiyle. Zaten ilk buraya girdiğimde hani şey yani başka yerlere de bakacaktım. İşte dershanelere gidecektim, şey yapacaktım. İşte e, Tuncay Hoca ile tanıştık. Sonra Tuncay Hoca işte direkt konuştu ve o kadar böyle hani direkt konuştu ki yani çok çalışacaksın haberin olsun dedi ve bana o yetti yani. Dedim ki biz gerçekten çok zorlanacağız yani.
Öyle başladım ben işte on birinci sınıfın sonunda. Ee, tabii ilk başta zorlanıyorsun hani oturup bir masaya saatlerce çalışmaya falan filan ama burada e, konuların dışında yani ben çalışmayı öğrendim. Yani insanlardan görerek, arkadaşlarımdan görerek, o stresi yönetmekten olsun. Yani hocalara soru sormak için değil, hani aslında hocam ben çok stresliyim, ben nasıl çözeceğim diye arıyorduk. Ve öyle bir samimiyetimiz oldu aslında ve benim hani bu stres yönetiminde, yani ben tabii şunu düşünemiyorum, hani ben burası olmasaydı şu an nerede olurdumu düşünemiyorum. Ama çok faydası oldu yani bana şöyle oldu. Stresimi yönetebildim ki Covid'den dolayı biz geçen yıl çok gelemedik buraya.
Evet, evet.
Ama geldiğimizde birbirimize hem destek olmamız olsun, işte hem hocalarla aramızdaki iletişim olsun. Hani çok gerçekten güzel bir şekilde atlattım.
Anladım. Ee, peki hani dedin ya çok çalışacaksın haberin olsun vesaire. Sen üniversiteye girmek istediğinde senin hedefin endüstriyel tasarım değil, mimarlıktı.
Aynen.
O mimarlıktan endüstriyel tasarıma döndüğün dönemde e, iş bulamayacaksın vesaire tarzı hani hem kendi açından hem de çevrenden bir baskı veya bu tarz bir şey yaşadın mı?
Ha, kafa karışıklığı. Ya tabii ki yaşadım.
Çünkü çok ucu açık bir bölüm.
Evet ya şöyle oldu. Şimdi artık çok yeni bölümler var. Yani e, daha doğrusu şöyle de söyleyebilirim. Artık okuduğun bölümü olmuyorsun yeni dünyada. Yani illa sen şu mühendisliği okudun diye şu işi yapmak zorunda değilsin. Yani çok açık bir aslında bu e, yeni dönemde bu meslekler. Ve ben işte endüstriyel tasarım birkaç kişiye söylediğim zaman, hatta hocalardan da diyen oldu. İşte Ceren sen daha iyisini yapabilirsin. Hani bu bölüm hani çok bilinmiyor. Tabii ucu açık. Yani bildiğimiz kişi tanıdıklar da yok. Hani hani yapmayabilirsin dediler. Bu bana tabii ki de motivasyon düşürücü şeyler oldu. Çünkü hani biraz tabii insan kendi geleceğini çok düşünüyor. Yani sevdiğim işi yapmaktan çok ben o işte başarılı olup hani bir şekilde bir kazanç sağlayabilecek miyim? Ya da ben geleceğime kendi başıma ayaklarımın üstünde durabilecek miyim? Hani uğruna şey yapıyor. Oldu tabii ki ama ben dedim ki yani mutlu olacaksam ben bunu kesinlikle yapabilirim ve sonuna kadar giderim diye düşünerek hani o şekilde.
Evet. Yani aslında bir açıdan son dakikada değişen bir fikir, yani son dakika değil ama son dönemde değişen bir fikir de olsa mimarlık yerine endüstriyel tasarım ve yaptığın işi sevmek seni bölüme sevdirtti.
Aynen öyle.
Okuldan memnunsun.
Aynen. Aynen öyle.
Ee, peki son bir şey sormak istiyorum. Sınav döneminde mental sağlığını nasıl korudun?
Şimdi mental sağlığımı nasıl korudum? Ya o kadar çok değişiyordu ki o mental sağlık. Yani bir gün farklıydım. Hatta bir günü de bırak. Bir gün içindeki o saatler bile farklıydı yani. Şimdi şöyle düşünün, hani günde yüzlerce soru çözüyorsun. Şimdi bu artık zaten artık klasikleşiyor yani. Hani çalışmadığın zaman çok kötü hissediyorsun. Mesela ben dışarı çıkıyordum. Hani dışarı çıkmayın demiyorum tabii ki ama hani dışarı çıkıyordum böyle. İnsan hani kendi kötü hissediyordu. Yani ben hani şu an çalışabilirim, ben şu an oturmalıyım falan. O yönlerde kendime çok stres yapıyordum. Bazen kendimi sakinleştiriyordum, şey yapıyordum. E, mental sağlığım genel olarak benim iyiydi. Yani çünkü hep şey düşündüm, hani arkamda birileri var ve ben hani bu yolun sonunda ne yaparsam yapayım bir şekilde bir yolu bulunur, çözülür. Çünkü bir son değil yani, hiçbir zaman bir son değil.
Evet.
Hani bize evet çok büyük bir şey geliyor çünkü Hayatımızda o sınav bizim bir kararımızı aslında, o olasılığı bize tanıyor. Ve bu yüzden de aslında çok önemsiyoruz. Çok önemli o üniversite yolu, gelecek, gelecek ama bu bir son değil. Yani bu gerçekten hani hepimizin başından geçecek ki daha ne zorluklar yaşayacağız.
Evet.
Bu aslında bir başlangıç ve ben de öyle düşünüyorum. Ee, bunu tabii ben hani şu an deneyimimden de kaynaklı söylüyorum. Ee, zor da olsa yani yapılabilecek bir şey ve dediğim gibi ben burasından dolayı çok şanslıyım. Hani burada olmaktan da çok şanslıyım. Çünkü hem arkadaşlarım hem de sonuna kadar gidecek bir aile edindim yani. Her zaman geliyorum, şey yapıyorum. Bu yüzden çok mutluyum bu konuda. Bu şekilde.
Çok teşekkür ederiz geldiğin için.
<laughs> Rica ederim.
Ee, videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.